Bugün cebinizden çıkardığınız bir madeni paranın bir zamanlar hafif çıkan bir akçeyi geri çevirmeniz mümkündü. Çünkü hafif akçe Osmanlı ekonomisinin en büyük krizlerinden birinin habercisiydi. Zamanla Osmanlı fetihlerle büyüdükçe akçenin değeri düşmeye başladı. Yeni savaşlar, artan masraflar ve darphanelerde gümüş oranının azaltılması halkın tepkisini çekti. Tağşiş denilen bu uygulama, yani paranın içindeki kıymetli maden oranını düşürmek, bugün enflasyon dediğimiz kavramın o zamanki karşılığıydı. Bu yüzden halk arasında eski akçe her zaman daha makbul sayıldı. Öyle ki bazı tüccarlar yeni basılan ama hafifletilmiş akçeyi kabul etmiyordu. Osmanlı altın parayla ilk büyük değişimi Yavuz Sultan Selim döneminde yaşadı. Mısır seferi sonrası Osmanlı Abbasi hilafetinin mirasını devralmakla kalmadı, altın para basma geleneğini de daha güçlü hale getirdi. Sultani adı verilen bu altın sikkeler yalnızca büyük ticaret anlaşmalarında ve saray harcamalarında kullanılıyordu. Bir Osmanlı köylüsünün hayatında altını eline alma ihtimali neredeyse yoktu. Altın bir prestij göstergesiydi ve çoğunlukla saray çevresiyle sınırlıydı. 16. yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı ekonomisi zirveye çıktı. Ancak 17. yüzyıla gelindiğinde tablo değişti. Avrupa'da sanayi devrimine giden süreç başlamış, yeni ticaret yolları açılmış, Osmanlı ise eski ticaret düzenine bağlı kalmıştı. Avrupa altın ve gümüş akışını hızlandırırken Osmanlı piyasasına akan değerli maden miktarı azaldı. Bu durum paranın kalitesini daha da düşürdü ve halkın akçeye olan güveni sarsıldı.
İşte tam bu noktada 19. yüzyılda Sultan Abdülmecid'in hamlesi devreye girdi. 1844 yılında çıkarılan Mecidiye, Osmanlı'da gerçek bir ekonomik devrim sayılır. Neden mi? Çünkü ilk kez modern anlamda standart ağırlık ve değer prensibi benimsendi. Gümüş Mecidiye ticarette güveni yeniden tesis etti, altın Mecidiye ise Osmanlı'nın uluslararası ticarette söz sahibi olmasını sağladı. Artık Osmanlı parası Avrupa piyasalarında da tanınıyordu ve bu devletin batılaşma sürecindeki en somut adımlardan biriydi. Mecidiye halkın da hayatını değiştirdi. Artık köylü pazarda bu akçe hafif mi ağır mı diye tartmak zorunda değildi. Çünkü Mecidiye belli bir kalite standardına sahipti.